Merhabalar sevgili K P S S video nokta net izleyenleri. Gelişim Psikolojisi beşinci hafta videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz fiziksel ve psikomotor yani devinsel gelişim. Bedensel gelişim dönemleri ve temel özellikleri. Çocuğun gelişimini bir bütün olarak kavrayabilmek için psikolojik olduğu kadar fizyolojik gelişimi de bilmek gerekir. Çünkü fiziksel gelişim çocuğun davranışını hem doğrudan hem de dolaylı olarak etkiler. Bedensel gelişim dönemsel bir süreçtir. Bunun anlamı fiziksel gelişmenin düzenli bir hızla değil, belli dönemlerde farklı hız derecelerine sahip dalgalar halinde gerçekleşmesidir. Yani bazen hızlı, bazen yavaş olmasıdır. İkisi yavaş, ikisi hızlı olmak üzere dört belirgin büyüme dönemi vardır. Doğum öncesi ve doğumdan sonraki iki yıl büyüme hızı yüksektir. Bebeklik dönemi sıfır iki yaş fiziksel gelişim. Doğum öncesi gelişimden sonra bedensel gelişimin en hızlı olduğu dönemdir. Doğumdan sonra bir yıl içinde boy bir buçuk kat uzar. Yaklaşık yetmiş beş santimetre olur. İlk ay, altı ayda kilo iki katına, bir yaşında üç katına, iki buçuk yaşında ise dört katına ulaşır. Beden, bacak ve kollar baştan daha hızlı büyürler. Bebeklik dönemi psikomotor devinsel gelişim. Doğduğunda vücudunu kontrol edemez. Ancak çok hızlı bir şekilde gelişerek iki yaşına kadar büyük bir ilerleme kaydeder. Başlangıçta refleksif ve denetimsiz genel vücut hareketlerine sahiptirler. Yürümeyi öğrenirler, tuvalet eğitimine ve konuşmaya hazır hale gelirler. iki. İlk çocukluk dönemi iki ile altı yaş. Fiziksel gelişim. Bedensel gelişimin hızı sıfır iki yaşa kıyasla azalır. altıncı yaşın sonunda kilosu yedi katı ulaşır. Sinir sistemi gelişimi büyük ölçüde tamamlanmıştır. İlk doğduğunda çok hızlı olan kalp atış hızı altı yaşında yetişkininkine benzer. İlk çocukluk dönemi devinsel gelişim. Etkinlik düzeyleri çok yüksektir. Büyük kaslarını küçük kaslarından daha iyi kullanırlar. Görme duyusu tam gelişmemiştir. Doğru aletler ve etkinliklerle denge, koordinasyon ve hız yetenekleri geliştirilebilir. üç. Okul dönemi altı ila on iki yaş fiziksel gelişim. dokuz yaşına kadar erkekler, daha sonra kızlar daha uzun ve ağırdır. Okul dönemi psikomotor gelişim, el-göz uyumu sağlanır, görme duygusu gelişir, küçük kas becerileri gelişir.
dört. Ergenlik dönemi on iki ila on sekiz yaş. Fiziksel gelişim. Buluğa erme ile başlar. Ön ergenlik döneminde fiziksel, bilişsel ve psikolojik gelişme çok hızlıdır. Cinsiyet salgı bezleri aktif hale gelir. Ergenlik dönemi psikomotor gelişim. Hızlı fiziksel büyümeden dolayı vücut koordinasyonunu sağlamakta zorlanır. Devrimsel becerilerde bir acemilik ve sakarlık gözlenir. Ergenliğin ikinci döneminde zihin ve kas koordinasyonu düzelir. Psikomotor etkinliklerde rol oynayan etmenler. Eşgüdüm. Herhangi bir psikomotor davranış gerçekleştirirken kullanılan organlar arasında öncelik sonralık sırasıyla bir koordinasyon sağlanmalıdır. Örneğin otomobilini kullanan birey gaz ve debriyaj pedalını, vites değiştirmeyi belli sıra ve koordine ile kullanması gerekir. Güç. Herhangi bir psikomotor etkinliğin sergilenmesinde kullanılan organların yeterli güce sahip olması gerekir. Etki tepki hızı. Herhangi bir psikomotor etkinlikte reaksiyon zamanı da oldukça önemlidir. Buradaki reaksiyon zamanı uyarıcının alınıp beyinde algılandıktan sonra davranışın ortaya konulduğu ana kadar geçen süreyi ifade etmektedir. Yaşlanmayla, alkol, uyuşturucu gibi maddelerle veya nörolojik yapıda meydana gelebilecek yıpranmalarla bu hızda bir artış söz konusu olabilir. Dikkat tanım olarak psikofizik enerjinin belli bir noktaya toplanmasıdır. Bireyin bir psikomotor etkinliği gerçekleştirebilmesi için dikkatini uyarıcılara ve ortaya koyacağı davranışa odaklaması gerekir. Araç kullanan bir şoförün ya da örgü ören birinin dikkatini yaptığı davranışa toplamasında olduğu gibi. Hız. Hız yukarıda açıklanan eşgüdüm koordinasyon ile ilgilidir. Birey bir psikomotor davranışı ortaya koyarken ilgili organlar arasındaki koordinasyonu belli bir hızla yapması gerekir. Denge. Organizmanın belli bir konumda algılanması ve bu konumun sürdürülmesidir. Bütün psikomotor etkinliklerde organizmanın denge durumunda olması gerekir. Denge durumu olmadan psikomotor etkinlikler ya gerçekleştirilemez ya da istenen hızda ve sürede yapılamazlar.